GİRESUN'UN İÇİNDE İKİ SOKAK ARASI.
GİRESUN'UN içinde iki sokak arası.
ALTI KURŞUN ATTILAR, ÜÇTE BIÇAK YARASI, ÜÇTE BIÇAK YARASI.
Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yara.
VURULDUM DÜŞTÜM YERE, GİDEMEDİM UZAĞA.
Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa.
NE EDELİM EY CANAN, DÜŞÜRDÜLER DUZAĞA, DÜŞÜRDÜLER DUZAĞA.
Ne edelim be alim, düşürdüler tuzağa,
DÜŞÜRDÜLER TUZAĞA. NE EDELİM SEVDUM, DÜŞÜRDÜLER TUZAĞA, DÜŞÜRDÜLER TUZAĞA.